Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte <clears throat> gördüğünüz gibi hemen ilk gözüne çarpan şey Brawl Pass'teki 28 gözüken şey. Bakın burada böyle kutularımız var. Hepsini bugün biriktirdim. Ondan sonra gördüğünüz gibi 1500 Star Points var. Bu arkadaşımın hesabı. Burada mega kutu var, onu açacağız. Bir de kupa yolunda bir tane mega kutu var arkadaşlar. Yani emek var arkadaşlar. Yani sadece istediğim şey kanala abone olup like atmanız. Kerem'le birlikte oturup çok kastık arkadaşlar. Siz de umarım bir beğeni şey görmezsiniz. <clears throat> Hor görmezsiniz arkadaşlar. En başta şu altınları falan bir alalım. <clears throat> Elmasları, altınları alacağım. Daha sonra da kulübümü de göstereceğim. Kulübüme de gelebilirsiniz. Dediğim gibi bakın arkadaşlar, çok biriktirdim. Ve tek istediğim sadece bir tane şey var. Sizce nasıl? Zor bir şey değil. Bir saniye bile değil. Benim bunları yapmam inanın ki 5 saat sürdü. Yok, 5 saat değil, 3 saat 2 saat sürdü arkadaşlar. 2-3 saat falan sürdü. Sizin de yapmanız gereken sadece bir şey var, o da kanala like atmak. En başta Brawl Pass'teki savaş kutularını açalım. Bunlardan zaten bir şey çıkmayacak. Yani hesapta çıkması gereken bir yıldız gücü ya da aksesuar yok. Kulübümüzde en başta şöyle bir göstereyim. Kulübümüz böyle. Oğlum ne yazışmışlar lan bunlar? Ha. Gördüğünüz gibi kulübümüz burada arkadaşlar. Adı böyle. Burada TikTok kanalım, açıklamada TikTok kanalım ve YouTube kanalım da yazıyor. Zaten siz YouTube'dan görüyorsunuz. Bu benim normal hesabım. Eğer arkadaşlık isteği yollamak istiyorsanız 92GGUG2PJ hesabından arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Eğer yani kupası zaten fena değil. Katılımcılar az biraz. 92. Gereken kupa sadece 600. Kulüp etiketi de burada. Kulüp ismi de var. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Biz en iyisi konumuza geçelim. Olay olacak. İnşallah video gitmez. Çöp falan olmaz. Çok fazla biriktirdim. Çok emek var. Bunları öylesine açalım. Bunlardan bir şey çıkmayacak. O gün ben ana hesabıma şey açtım. Byron çıktı. Savaş kutusu açtım. O yüzden savaş kutularını artık biraz önemsiyorum yani. Savaş kutusunun bile çok fazla arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi büyük kutular açalım. Büyük kutulardan bir şey daha beklemiyorum. Mega'dan sadece bir tane karakter çıkabilir. Oha, yok çıkmadı.
Kayıttayız değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi büyük kutu var şurada. Oha. Yok, çıkmadı ya. 30 40 yaz, 40'ın altında çıkıyordu. 2 yazdı zaten, vermeyecek. Büyük kutu. Hocam ne yaptın hesaba ya? Evet arkadaşlar, şimdiden sadece mega kutular kaldı. Şimdi ise <clears throat> gördüğünüz gibi burada mega kutumuz var. Açıyorum. Bastım. 5 yazacak. Oo, büyük hissediyorum. 5 yazdı. Dediğim gibi arkadaşlar, emek var yani, sadece abone olup beğenmeniz lazım, bu kadar. Fazla zor bir şey yok, ciddiyim. Bunu da açıyorum. Oo. Ya of ya. Yazıklar olsun Supercell, yazıklar olsun. Abi daha büyük kutular varmış lan, görmedim. Yazıklar olsun Supercell ya. O kadar emek verdim. Olsun, daha var, daha bayağı var. Hemen küçümsemeyelim. Bakayım şu önünde bir şey var mı? Yok. <clears throat> Oo. Hadi ya, bir tane var karakter ver. 6 yazdı, yemin ederim 6 yazdı arkadaşlar. 6 yazdı. Karakter çıkacak. YouTube son nefes Brawl Stars. Hadi bakalım. Oo, hadi efsanevi çıkıyormuş. Arkadaşımın hesabına ne çıkarıyorum? Nani çıktı. Güzel. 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 Güzel arkadaşlar, yani Nani güzel yani. Arkadaşımız hesabından Nani çıkardık. YouTube son nefes Brawl Stars. Evet arkadaşlar, reklamı da yaptık. Olmazsa olmazımız. Ben en başta şuradakini açacağım. Hadi lan, bundan da 6 yazıyormuş. 5 yazdı ya. Sadece Nani çıkacak galiba. Olsun olsun, iyi yani, hiç karakter çıkmamasından iyi. Oğlum yeter lan. Sonuncusuna bakmayacağım arkadaşlar. Yok, bakacağım ya, ben heyecanlıyım. Oo, çat 5. Olsun. Olsun. Hadi bakalım. Nani çıktı. İyi midir? İyidir ya. Arkadaşlar hiç olmamasından daha çok iyidir. Dediğim gibi yine ben kulübü bir göstereyim yine, ne olur ne olmaz. Gördüğünüz gibi. Gelebilirsiniz. Evet, bir tane de el atacağım arkadaşlar. Dur hesaplaşma atayım. Ve bu arada şu yıldız güç puanlarını kime versek? Bunlar kalsın bir. Bunlar bir kalsın arkadaşlar. Belki karakter çıkarsa veririm. Veririm ama. Evet.
Evet arkadaşlar, yani bu kadar emek var. Yani sadece istediğim bir abone olup like atmak. Çok fazla kutu biriktirdim arkadaşlar, inanın. Fazla bir şey istediğim yok dediğim gibi. Oğlum dur lan. Ah, dondu. Nani de gerçekten iyi karakter. İyi çıktı, iyi. Hiç çıkmamasından bence daha iyidir. Donuyor çünkü ekran açık arkadaşlar, yani videoyu çektiğim için adı üzerinde. <clears throat> Sait Akkaya ya da Hüseyin Mert alabilir. Ben düşünüyorum ya. Alır alır. Sait Akkaya arkadaşlar zaten bir kere %100 çıkacağız. Sait Akkaya bakabilirsiniz. Max çıktı bu yine bu hesabı. Arkadaşımın hesabına Max çıkardığım videoda yorum yaptı. Alacağım Laz'da izlersin, böyle devam etmene öyle bir şey yazdı. Şunu da al. Bekliyoruz arkadaşlar, belki ikisine de çıkarız. Hiç belli olmaz. Tek attık. Yani fazla diyecek bir şeyim de yok arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi yani <clears throat> kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de sizden yani bir soru istiyorum. Sizce yani en iyi Brawl Pass ne yani, hangisi? Star Savaşları mı mesela? Lou'nun geldi mi? Surge'un geldi mi? Ben kendi yani yorumuma göre bence Surge'unki daha iyi. Ve bu arada 10.000 altınımız olmuş. 10.000 altına belki gümüş bir kostüm alabilirim. Ne yapayım sizce bu 10.000 altına? Onu da yazın. Şunu alayım mı? <laughs> Alamam ki. Tamam, biraz delirdim. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.